Bu sahne diyorlar üç beş milyona kurulurdu. Bir görüntüyü, evet sahneyi görüyorsunuz. Bunların her biri ayrı bir bedel. Dışarıdaki ekranlar, içerideki tek tek takılan e, projektörler falan ve bunlar otomatik robot. Dolayısıyla biz şunu istiyoruz. Herhangi bir bu iş bu büyük boyutta bunu yapan, bu mesela Cumhuriyet Bayramı için yapılmış Türkiye'nin en büyük sahnesi. Cumhuriyet Bayramı'na bu yakışır diye denmiş. Daha ucuz olabilir miydi? Elbette olabilirdi. O konudaki öz eleştirilerin hepsini ben kabul ediyorum. Ama siz şimdi sanki bunu üç dört milyon liraya yapar gibi. Mesela bize verilen hak edişte yüz kırk altı kişi çalışmış arkadaşlar. yüz kırk altı kişi yaklaşık on beş yirmi gün çalışmış. Y M usulü çalışmış. Çok özellikli elemanlar var. Günlük yirmi bin lira alanlar da var. Günlük yüz bin lira civarında para alanlar da var. Çünkü bunların tamamı uzmanlık istiyor. Dolayısıyla bunların konaklamaları var. Geliş gidişleri var. Bu ekipmanların tamamı yirmi tırda gelmiş. Dolayısıyla yapılacak iş nedir? Biz adalet istiyoruz. Adalet nasıl tesis edilir? Benzer kuruluşlardan bunların rakamlarını alırsınız. Yapılan işlerin dosyasından hangi işler yapılmış bunları alırsınız. Bu işi yapan firmalara da bunu sorduğunuz zaman eğer Ankara Büyükşehir daha pahalı yapmışsa onu yapanlar cezasını çeker. Asla arkasında durmayız. Ancak aynı rakamlar ise e, kusura bakmayın, lekelenmeme hakkı var. Şimdiden herkesi peşinden suçlu gösterilmesini de asla kabul etmiyoruz. Onun için adalet istiyoruz. Diyoruz ki güzelce inceleyin, bilir kişilere verin, bilir kişilere verdikten sonra da bunları inceleyin, suçlusu varsa cezasını çeksin. Bu kadar basit. Yani konserle ilgili benim savunacak hiçbir şeyim yok. Pahalı yapmışlarsa cezasını çekerler. Eğer pahalı yapmamışlarsa da aklanırlar. Ama şunu elbette eleştiriyorum. Sabaha karşı evlerine apar topar alınmak. Kaç yıldır bunlar Ankara Büyükşehir'de çalışıyorlar. Bir tanesi hariç tamamı bizden önceki dönemin personeli. Kaç yıldır çalışıyorlar. İfadeye çağırdığınızda gelmediler mi? Emniyeti çağırdığınızda gelmediler mi? Artık bu usulün Türkiye'de ortadan kalkması lazım. Aynı şekilde belediye başkanlarımıza da aynı muamele yapıldı. Ben belediye başkanlarımıza aynı muamele yapıldı derken, Yahşihan Belediye Başkanı dahil, başka belediye başkanları dahil, çağırıp rahat bir şekilde ifadesini alabileceğiniz insanların apar topar gözaltına alınmasının hukukta yeri yoktur. Çünkü lekelenmeme hakkı vardır. İnsanları ifadeye çağıracaksınız, delilleri ortaya koyacaksınız, yargılayacaksınız, varsa cezası çekecek. Bunun böyle yürümesi lazım. Ancak bu olayla ilgili daha vahim olaylar var.
Bu olaydan, yani sabah gözaltılar başlamadan evvel gece Ankara'nın en büyük trolü zaman zaman televizyona çıkıp sorsanız Türkiye'nin, Ankara'nın en büyük hırsızı kim deseniz sorsanız dediği zaman spiker kim çıkar deyince ben çıkarım diyen bir şahıs var. O tweet attı. Dedi ki sabaha karşı dedi, yani ertesi gün operasyon var. Şimdi de tepkiyi görünce yok ben onu kastetmedim falan filan diyor. Ben diyorum ki bu ülkede Gökçek ve ailesinin tümü yargılanmadan, hapse girmeden ve bunların hesabı, yaptıklarının hesabı sorulmadan asla adaletten bahsedilemez.